yüz ölümden kırk üçü ani kalp, kalp ölümü. Bu damar yapısı. Bir insanın vücudunda dünyanın etrafını beş kez saracak uzunlukta damar vardır. Her hücre innerve edilir. Kapiller damarlarla, kılcal damarlarla. Oksijen verilir, karbondioksit alınır, beslenir, besin artıkları alınır. Damar yapısı desteklenmek zorundadır. Hayatla direkt doğru orantılıdır. Omega üç ile destekleyebilirsiniz. Omega üç damar yapısını kuvvetlendirir arkadaşlar. Endotel yapısını destekler. Artı damarın esnekliğini artırır. Başka ne yapar? Başka yaptığı şey damarın içerisinde oluşmuş aterom plaklarının oluşmasını engeller. Ama geç yaşta kullanmaya başladıysanız bizim gibi bunları eritir. Anti-aterosklerotik özelliği demek bu demektir. Eğer bu tıkanma bacaklara giden damarsa huysuz bacak sendromu gibi sıkıntılarla karşılaşırsınız. Uzun yolculuklarda ağrı çekersiniz. Bir yerde yürüyemez hale gelir. Dinlenmek zorunda kalırsınız. Beyne giden damarlar tıkalıysa düşüp bayılırsınız. Annemin başına geldi. Kalbinizi besleyen damarlarda tıkanıklık varsa ölürsünüz arkadaşlar. Kalp krizi ve neticede en fazla iki üç defa, ondan sonra da genelde eksle neticelenir. Damar tıkanıklığı, damar yapısı bu kadar önemlidir. Peki omega üç ne yapar? Omega üç bunu eritir ya da oluşumunu engeller ve damar yapısını da kuvvetlendirir. Köpük bardak, benim müdürlerimden birisi Ümraniye Devlet Hastanesi'nin baş eczacısıdır Nermin. Çalı-, tıbbi çalışmalar da yapan birisidir. Ee, köpük bardak kullanıldığını gördüm ben yabancı ülkelerde bu deneyle ilgili. Basit bir deneydir. Hepinizin yapabileceği bir deneydir. Sebebini sordum. Araştırdı. Hocam dedi köpük bardağın moleküler, moleküler yapısı dedi. Aterom plağının moleküler yapısına benziyor dedi. Balık yağı bunu kesmesi lazım. Bunu eritiyorsa bunu da eritmesi lazım. Eritmiyor, eritmiyorsa kötüdür, eritiyorsa iyidir. Basit bir deney. Evet, üçüne de kaynar su koyuyorum arkadaşlar. Normalde soğuk suda da deler ama sekiz on saat beklemek zorunda kalırsınız. Üçte bir miktarında kaynar suyla dolduruyorum. İsminiz? Mansur Bey. Şimdi Mansur Bey'e üç tane balık yağı var. Markalarını söylemeyeceğim. Bunlar eczanelerde satılan balık yağları. Birisi İngiltere'de üretiliyor. Çok iyi diye satılır ki otuz iki milyondur. Çocuklara şurupları verilir genelde. Ondan bir tane vereceğim şimdi Mansur Bey'e. Her bardağa bir tane iğneyle delip içine sıkacaksınız. Bizim balık yağını buna sıkacaksınız. Önce şuna, şunu koyayım önünüze. Evet. Serttir o biraz. Tamam. Çekin iğneyi. Evinizde balık yağları varsa denersiniz. Basittir denemek. Yani köpük bardak alırsınız. Kaynar suyu koyun, iğneyle delip sıkın. Evet. Şimdi bizim balık yağımıza geldi sıra. Onu da bunun içerisine yapıyoruz.
Kaldıracağım. Evet, bu bizim bardak. Diğerlerini de göstereceğim. Her birinin içerisine birer tane atıldı. Onları da tepsinin yanına koyayım. Herhalde herkes görüyor mu? Tamam. Biraz sonra dolaştırırız. Benim bu işi yapma nedenim bu arkadaşlar. Ben de gördüğümde çok etkilenmiştim ilk gördüğümde. Bunlar da piyasadan aldığımız balık yağları. İşte F D A onayı bu demektir. F D A onayı etken madde gerçekten var demektir. Şu tarihe kadar gidiyor diyorsa o tarihe kadar gidiyor demektir. Kardiyolog bir arkadaşıma yaptım ben bu deneyi. Yemek yiyorduk beraber. Çok üzüldü. Çünkü abi dedi, senelerdir ben o balık yağlarını insanlara veriyorum dedi. Ve şimdi kendi hastalarında bizim balık yağını özellikle kullanıyor. Burada üç